Yüzlerce Buhari'de hadisler eleştirilmiş. Elle tutsan efendim tevili iki dakikalık yapılır tarzlar. Ama bazı eleştiriler var. Mesela Ureyna hadisi, işte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mesela develeri idrarını için iyileşin. Orada özellikle Ebubekir Sifil Hoca'nın o Caner Taslaman'la yaptığı münazarada da mesela adam diyordu alın bu deve idrarını iç. Halbuki bu çok basittir. Arap tıbbında veba hastalığına tutulmuş insanların iyileşmesi adına bir damla deve idrarını bir bardak suya karıştırıyorlar. Sadece bir damla, böylece iyileşiyorlar. Ve necip türü olan develer var. Seçkin, özellikle çölde bazı bitkilerden yararlanıyorlar ve yeryüzünde sütü en ince, zarif, lezzetli olan efendim devenindir. Ve birçok şeye de şifalıdır. Sevgili ilim ehli, tıp da bugün bunu zaten ifade ediyor. Bunu inkar etmiyor.